Bugün 9 Ekim. 9 Ekim uluslararası bir komplonun da yıl dönümü. 9 Ekim 1998'de başlayan ve 16 Şubat 1999'da 15'i 16'ya bağlayan gece Sayın Öcalan'ın esaretiyle devam eden ve bugün hala izlerini gördüğümüz uluslararası bir komplonun 27. yılındayız. Önemli bir tarihsel andan geçtiğimizi ifade ederken tüm bu tarihsel çakışmaların neden ve sonuç ilişkilerini iyi değerlendirmemiz gerekiyor. İşte Merkez Yürütme Kurulumuz tüm bu başlıkları değerlendirdi dün. Ve 9 Ekim uluslararası komplonun her şeye rağmen Öcalan'ın ısrarlı barış ve demokratikleşme çabalarıyla nasıl boşa çıkarıldığını da bu tarihsel bağlamda çeşitli boyutlarıyla birlikte ele aldı. Şimdi neydi yapılmak istenen? Açık ifade etmek gerekir. 9 Ekim 1998'de yapılmak istenen açıkça bir Türk-Kürt savaşının fitilini ateşlemekti. Başarılamadı. İyi ki de başarılamadı. Ancak başarılamaması için çok büyük bir mücadele ve çok ağır bedeller ödendi. Şimdi geldiğimiz aşama Türkiye'de özellikle bölgesel etkileri itibariyle çok kritik bir aşama. Çok önemli bir aşama ve çok tarihi bir eşik. Bu sözleri, bu deyimleri ısrarla söylememizin nedeni de bir tesadüf değil. Kritik ve tarihi olması son 30 yılda yalnızca Türkiye'de ve Orta Doğu bölgesinde yaşanan gelişmelere bakıldığında dahi görülebilir. Peki bu süreçte Öcalan ne yaptı? Nasıl bir irade sergiledi? Uluslararası aktörlerin de içinde yer aldığı bu komployu boşa çıkarmak için Sayın Öcalan 27 yıldır sürdürülen tecride rağmen ilmek ilmek örerek bir demokratik yaşam modeli teklif etti. Hem Türkiye'ye hem Orta Doğu bölgesine. O yüzden bugün yaşananları değerlendirdiğimizde dünden bağımsız ele almamız mümkün değil. Biz bu komployu, bu komplocu aklı, buradan savaş yaratmak isteyen, buradan yıkım yaratmak isteyen, buradan göç çıkartmak isteyen, buradan çok büyük bir Halklar arası savaş kurgulayan aklı yalnızca kınamıyoruz. Buna karşı yıllardır mücadele ediyoruz. Bunu yalnızca lanetlemiyoruz. Bunun gerçekleşmemesi için mücadelemizi can pahasına veriyoruz. Türkiye'nin demokratikleşme umudu barıştan geçiyor. Bunları kimse kategorik bir biçimde birbirinden ayıramaz. Bunlara kimse kategorik bir biçimde yaklaşamaz. Birimize uygulanan adaletsizlik hepimize uygulanıyor. Günün sonunda bugün toplumun tamamı adaletsizlikten en çok şikayetçi. O halde bu adaletsizlikler toplumun tüm kesimleri gözetilerek gerçek bir Türkiye fotoğrafı toplumun tüm farklılıklarının içinde yer aldığı, kendini bulduğu, ortak bir şekilde birlikte eşit nefes alabildiği bir fotoğrafla ancak sağlanabilir. Yeri gelmişken tekrar edelim Kobani Kumpas davası ile ilgili çağrımızı da. Ve de belki ilk kez duyacaklara, ki sanmıyorum Türkiye'de ilk kez duyacak kalmış mıdır Kobani davasının bir kumpas davası olduğunu, bir siyasi rövanş davası olduğunu, ama yine de bir takım algı çalışmaları yapılıyor ya, onlara karşılık söyleyelim. Kobani Kumpas davasından dolayı tutuklu bulunan başta eş genel başkanlarımız, o dönem HDP'nin eş genel başkanlığını yapan Figen Yüksekdağ ve Selahattin Demirtaş olmak üzere Merkez Yürütme Kurulu üyeleri de tutuklu biliyorsunuz, milletvekilleri de var aralarında. Hiçbirine yöneltilen suçlar suç unsuru taşımıyor. Hiçbirine ama. Yaptıkları konuşmalar, açıklamalar, katıldıkları eylemler, mitingler, suç işlendiğine dair makul bir şüphe dahi yok bu dosyalarda. Aynı zamanda milletvekilliklerinin sonlanması, yani dokunulmazlıklarının kaldırılması da hukuka aykırı bulunuyor. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi tarafından söyleniyor zaten bunlar. Ancak biz biliyoruz ki Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi tarafından söylenmesine dahi gerek yok. Hatırlayın dönemin tartışmalarını, anayasaya aykırı ama evet tartışmalarını. Bırakınız uluslararası sözleşmeleri. İç hukuktan bahsediyoruz. Bu bile davanın niye bir rövanş davası olduğunu bize tekrar anımsatıyor. O yüzden şu anda istinaf aşamasında olan Kobani Kumpas davası, ki bu dava normalde dosyanın gözden geçirilmesi, yani yeniden gözden geçirilerek bir fırsatın sağlanması için de bir olanak, bir imkan, hukuksuzlukların giderilebilmesi için. Bu fırsat iyi değerlendirilmeli, daha fazla geciktirilmemeli. AİHM'in ihlal kararları doğrultusunda da beraat kararı verilmeli. Gidip oralarda büyük dairenin yeni bir karar daha alması için itiraz hakkınızı kullanmak yerine hukuku uygulayarak Böyle kararlara gerek bırakmayarak Türkiye'nin ne kadar antidemokratik bir ülke olduğunun konuşulduğu Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi, Avrupa Konseyi, Avrupa Parlamentosu, Avrupa Birliği değil, Türkiye'nin demokratikleşme yönünde nasıl hızlı bir ilerleme içerisine girdiğini gören ve kaydeden bir AB fotoğrafına ihtiyacımız var Türkiye'de.